Türkiye rekabetçi iş ortamı, cazip teşvik paketleri, istikrarlı finansal altyapısı ve makroekonomik dengesiyle yatırımcılar için karlı ve güvenilir bir adrestir. Eskişehir sanayisinin 22 yılda geldiği nokta bu güvenin somut göstergesidir. 22 yıl önce şehrimizdeki organize sanayi bölgelerinde üretimdeki parsel sayısı 251 iken bugün bu sayı 650'nin üzerinde. OSB'lerimizdeki istihdam aynı dönemde 23 binden 46 binin üzerine çıktı. Dünyanın tüm ülkelerinden gelen ve Türkiye'ye değer katan yatırımcıların yanında olmaya, onları desteklemeye, teşvik etmeye devam ediyor olacağız. Eskişehir gerçekten sahip olduğu imkanlar ve bulunduğu konum itibariyle muhteşem bir şehir. Eskişehir'in potansiyeli geldiğimiz bu noktadan çok daha ileride. Eskişehir'i milli teknoloji hamlesinin merkez üssü yapabiliriz. Eskişehir buna hazır. Ve şimdi Eskişehir'i yönetmeye talip olan Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ki kendisi de bir sanayici, sanayinin, yatırımın, üretimin, istihdamın, ihracatın ne olduğunu, nasıl yapıldığını ve bütün bu süreçlerin Eskişehir'e ne kadar değer katacağını en iyi bilen insanlardan biri. İnşallah biz kendisiyle el ele vermek, omuz omuza Eskişehir'e hep birlikte hizmet etmek istiyoruz. TÜBİTAK Başkanımız Hasan Mandal hocamız, kendisi de bir Eskişehirli ve bir Eskişehir aşığı. O da inşallah önümüzdeki dönemde buradan bize söz veriyor. Eskişehir'in milli teknoloji hamlesindeki konumunu yükseltmek için hep birlikte daha fazla gayret göstereceğiz. Onun öncülüğünde başkanımızla el ele vererek inşallah Eskişehir'deki ARGE ve üretim kabiliyetlerini, yetkinliklerini ve kapasitesini bugünkünden çok çok daha ileri noktalara taşıyacağız. Ben bu duygularla bu modern tesisin hizmete girmesinde emeği, katkısı ve desteği bulunan herkesi bir kez daha tebrik ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ın katılımlarıyla gerçekleştiriyoruz.
Evet, Haier Europe'un pişirici fabrikası emekçi kardeşlerimize, Eskişehir'imize, Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.